Şimdi zaman geliyor, laiklik adı altında dine taarruz ediliyor. Zaman geldi, bir grup insanımız da dedi ki devletle dinin teminatıdır laiklik. Şu son zamanlarda yavaş yavaş bunu söylemeye başladılar. Hem devletin hem de dinin teminatıdır. Dini hayatın teminatıdır dediler. Ama e, kahir ekseriyet günümüze kadar e, laiklik adı altında inananlara baskı ve zulüm yapmıştır. Düşünebiliyor musun? Ben e, bir hatıramdan bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksende e, adam e, adama soru soruluyor. E, Sayın filan oğlu filan, e, senin evine oturulup e, Allah'ı e, pardon evinde oturulup zikredilen insan sen misin e, diye soru soruyor e, siyasi şube. O da hayır diyor, benim evimde oturup böyle zikir mikir yapılmadı. Yani Allah'ı zikretmek sanki suç. Şimdi laiklik eğer ülkemizde olsaydı esasen bunu sormak suç olurdu. Efendim o durum olağanüstü durum. Öyle şey mi olur yani ne? Hangi durum olursa olsun. Bir insanı sen dini hayatına nasıl karışabilirsin? Dinin biliyorsunuz itikat, ibadet ve muamelattan ibaret kural ve kaideleri vardır. Laisizm diyor ki itikat ve ibadette serbestsiniz. Muamelatta serbest değilsiniz diyor. Müslüman da diyor tamam muameleti sana terk ettik ama itikat ve ibadetimi rahat bırak diyor. Onu da bırakmadılar. Şimdi şimdi işte efendim ee, deniliyor ki dini hayatın ve devlet hayatının teminatı nedir? Laikliktir. Eğer böyle olursa ki olması lazım, bence devletle milletin kaynaşmaması için hiçbir neden yok. Hiçbir sebep yok. Az evvel dedik ya efendim hürriyet, hürriyetten korkmamalıyız. Ama bunu derken, hürriyetten korkmamalıyız derken e, kontrol ve murakabeyi terk etmeliyiz anlamına gelmez. Kontrol ve murakabe e, devamlı surette yapılsın ama e, hürriyetler de ardına kadar insanımıza e, verilsin. Zaten o senin verdiğin hak değil. O kendi hakkıdır. İnsan olarak dünyaya geliş nedeniyle Cenab-ı Hakk'ın ona bahşettiği haklardır bunlar. Bunu zaten senin ona alma, almana hakkın yok ki. Bunu almaya teşebbüs ettiğin zaman sen zalimsin, sen fasıksın. Yani seninle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı çıkan Ebu Cehil zihniyetinin ne farkı var? O baskıcı rejimin, sistemin ne farkı var? Bu hürriyeti vermeliyiz. Bunu verdiğimiz zaman bence Türkiye'de dengeler yerine oturacaktır.
Vatandaş arayış içerisine girmeyecektir. Şimdi insanımızın aramasının ana nedeni e, istediği dini hayatın, ibadeti hayatının anayasal teminat altına girmemiş olmasıdır diyorum ben. Evet, bunu teminat altına almalıyız.